Kutlu Akpınar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yeni bir içerik, yeni bir videoyla karşınızdayım. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi listesini teslim etti ve transferin son gününde gündeme gelen John Arias, Rabiot, Mckennie, e bunun dışında e, biliyorsunuz hani Juventus'ta oynayan Kostic, Arturo Melo, hatta Premier Lig'den birçok ismin adı anılmasına rağmen transfer yapılmadan Avrupa Ligi teslim edildi. Kadro teslim edildi. Şimdi o süreçte neler yaşandı? Bundan sonra transfer yapılacak mı ve gündemdeki en çok konuşulan konu üç beş iki mi? Galatasaray'ın oyun sistemi nasıl etkilenecek? Bunlarla ilgili son bilgileri sizlerle paylaşacağım ama önce Galatasaray'ın tabii ki Avrupa Ligi listesini teslim edildiği tarihe kadar yapılan transferlerini, bu süreci nasıl değerlendirdiğine bakmak gerekiyor. Galatasaray'ın en kuvvetli yönü bir kere kanat organizasyonlarıydı. Filmi başa saralım. Geçen yıl Zaha'yı kazanmak için Kerem on numarada kullanıldı ve e, sonrasında Zaha'nın performansından pek memnun kalınmadığı için Galatasaray'da sol kanatta Kerem, daha sonra Barış forma şansı bulmuştu. Bu sezon transfer dönemi başladığında Galatasaray kamptayken kampın en hazır oyuncularından bir tanesi Wilfried Zaha'ydı. Galatasaray'ın o bölgenin bank oyuncusu dediğimiz Kerem Aktürkoğlu vardı. Ama şu anki gelinen noktada Zaha Olimpik Lyon'da, Kerem Aktürkoğlu Benfica'da ve Galatasaray şu anda sol açıkta kullanabileceği sadece Barış Alper Yılmaz'a sahip. Yani geçen yıl Zaha'yı kazanmak için taşları yerinden oynattınız. Şimdi bu sezona geldiğimizde kampı iyi geçiren ve e, Zaha'yla takımın son yıllardaki en skorer, en istikrarlı oyuncusu Kerem Aktürkoğlu'nu kaybettiniz ve kaybın dışında buraları güçlendiremediniz. Galatasaray Avrupa Ligi listesini böyle teslim etti ve sol kanatta oynayabilecek tek oyuncusu Barış Alper Yılmaz. Onun da kendi mevkisi değil. Geçen yıl Alanyaspor maçı dahil birçok maçta iyi oynamıştı ama yetmiş maçı tamamlamış bir oyuncudan da her maç aynı performansı beklemek büyük bir problem. Geçelim sağ kanada. Sağ kanatta kullanabileceğiniz Hakim Ziyech'le beraber e, şu anda Yunus Akgün var. E, Yunus Akgün'den Barış Alper Yılmaz veya Kerem Aktürkoğlu performansı beklenecek tabii ki. Önemli olan Yunus'un buna fiziksel olduğu kadar mental olarak da hazır olması. Yusuf Demir Avrupa listesine teslim edildi ama Galatasaray'da hala taraftarın belki de en çok şikayet ettiği konu gelmeyen isimler değil, görüşülen isimler de değil. Planlamada yapılan hatalar. Az önce bahsettiğim örneğin sol kanat konusu. Galatasaray bir sol açıksız Avrupa Ligi'ne gidiyor. Bunun dışında Galatasaray'da e, hala bir şekilde halledilememiş ve çözülememiş sorunlardan bir tanesi de sadece orta saha değil, Torreira'nın muadilinin bulunmamış olması. Galatasaray iki yıldır şampiyon oluyor ve bu şampiyonluğun en kilit noktasındaki oyuncu Torreira müthiş bir istikrarla oynuyor ve Torreira'nın ikamesi, Torreira'nın muadili hala bulunabilmiş değil. Çok zor bir oyuncu profilinden bahsediyorum ama yine de yedeğinin olmaması Galatasaray açısından bu sezonun en önemli problemlerinden biri olarak değerlendirilebilir. Omurgayı korumak, kadroyu güçlendirmek derken Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'ne eksik bir liste teslim etti. Bu da transfer döneminin önemli özetlerinden biri. Hatta benim için belki de en belirleyici nokta. Benfica Kerem Aktürkoğlu'nu on iki milyon euro transfer etti. Benfica Kerem'i Benfica Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek ve bu sebeple Kerem'i ilk on birine sol açığa transfer etti. on iki milyon euro yatırım yaptı. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele edecek. Kerem Aktürkoğlu'nu satıp on iki milyon euro gelir elde etti ve oraya herhangi bir transfer yapmadı.
Bu neresinden bakarsak bakalım çok e, hani plan program dahilinde hareket edildiğini e, söylemek gerçekçi bir yaklaşım olmaz aslında. Buradan başlamak gerek. Torreira'dan zaten bahsettik ama Galatasaray'ın UEFA Avrupa Ligi listesi neden eksik? Daha önce bahsettiğim konu. sekiz tane Türkiye'de yetişmiş oyuncu yazmanız lazım. Bunların dördü Süper Lig, yani Türkiye'de altyapıdan yetişme, dördü Galatasaray Kulübü'nden yetişme. Bu listede e, bu Türkiye'de yetişmiş oyuncu sayısı eksik olduğu için ki oraya yazabileceğiniz oyunculardan bir tanesi Kerem Aktürkoğlu'ydu ve bir transfer daha yapsanız belki orada değerlendirebilirdiniz. Hatta e, şu anda takımdan ayrılan Taylan Antalyalı'yı da dahil edebilirdiniz. Ama hocanın tercihi tabii ki bunlar. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi listesini yirmi iki kişi olarak teslim etti. Fernando Muslera, Batuhan Şen, Günay Güvenç, İsmail Jakobs, Davinson Sanchez, Kaan Ayhan, e, Jelert, Nelson, Abdülkerim Metehan, Kerim, Kerem Demirbay, Berkan Kutlu, Gabriel Sara, Hakim Ziyech, Lucas Torreira, Mauro Icardi, Dries Mertens, Yunus Akgün, Yusuf Demir, Michy Batshuayi, Osimhen ve Barış Alper Yılmaz. Galatasaray'ın UEFA Avrupa Ligi'ndeki listesi, oynayacağı sekiz maçta kullanabileceği oyuncular bu isimler. Ee, devre arası transfer döneminde üç isim çıkarıp üç isim yazabiliyorsunuz. üç ek yapabiliyorsunuz ama yine bu bahsettiğim kriterlerde son derece belirleyici olacak. Peki geçelim Galatasaray'ın son gün beklediği transferler ve neden gerçekleşmedi? Biraz yine filmi geriye sararak başlayalım. Ee, Okan Hoca'nın Young Boys maçı öncesindeki basın toplantısında bir açıklaması var. Sara ve Torreira'nın yanında oynayacak bir orta saha oyuncusuna ihtiyacımız olduğu söyleniyor. Biz herhalde on iki kişi oynayacağız dediğinde biraz tepki görmüştü Okan Hoca. Ee, ama geldiğimiz noktada Sergio Oliveira ayrıldı. Zaten kullanılmayan bir oyuncuydu. Galatasaray son gün orta saha transferi için Rabiot ile görüştü. Casemiro'nun ismi gündeme geldi. İngiltere Premier Ligi'nden birçok oyuncu menajer tarafından önerildi. Birazdan onlara da isim isim değineceğim. Hatta İtalya Ligi'nden önerilenler. Yani orta saha, orta sahada oynayacak bir oyuncu için transfer görüşmeleri yaptı. Young Boys maçının ardından demek ki plan, program, proje değişti. Bunu o demeçle şu anı karşılaştırdığımızda net şekilde görme fırsatı buluyoruz. Peki transferler neden gerçekleşmedi? Rabiot ile başlayalım. Rabiot ikna edilmesi çok zor bir oyuncu. Bu sadece Galatasaray açısından değil. Zaten hala boşta olması, hala birçok kulüple görüşüp imza atmamasının sebebi tabii ki e, menajeri olan e, annesinin tutumu, Rabiot'un tercihlerinin beklenenin çok üstünde olması, hani hiçbir Avrupa kulübünün onu ikna edebilecek güce sahip olmaması. E zaten Fransa Teknik Direktörü Didier Deschamps'ın da son e, bugün çıkan açıklamaları durumu net şekilde ortaya koyuyor. Yani bu dakikadan sonra Rabiot transferi olur mu? Galatasaray hala çaba sarf ediyor. Lig için transfer eder misiniz derseniz Galatasaray'ın hala lig için derin bir kadroya ihtiyacı var rakipleriyle değerlendirildiğinde. O yüzden tabii ki bu transferin hala yapılması gerekiyor. Galatasaray zaten bu süreçte bir orta saha, bir kanat transferi gerçekleştirecek. Ben Galatasaray'dan dört transfer beklediğimi söylemiştim. Biri Osimhen oldu. Jakobs ikinci isim. İki isim daha minimum Galatasaray kadrosuna katılacak. Bunlardan biri sol açık, biri orta saha transferi olarak gerçekleşecek. Rabiot ismindeki Galatasaray Evet, e, uçağı bekletti, orada görüşmeler yaptı, tekliflerini iletti ama bir türlü olumlu geri dönüş alamadı. Ama Rabiot transferi yapılırken başka isimlerle de görüşüldü. Hemen bunlardan bahsedeyim. Mesela Juventus'ta oynayan Arturo Melo'nun ismi söyleniyor. Arturo Melo yaklaşık bir buçuk ay önce menajerler tarafından Galatasaray'a önerilmiş bir oyuncu. Galatasaray o dönem ilgilenmedi. E, McKennie'den bahsedeyim sizlere. Daha önceki videoda da söylediğim isim. E, aylar öncesinde Kazan Dairesi'ndeki programda söylemiştim. Calvin Phillips'ten bahsetmiştim sizlere. Mckennie Galatasaray'a yine menajerler tarafından önerilen oyunculardan bir tanesiydi. Ancak Mckennie trans şu anda Juventus'ta sözleşme uzattı. İki hafta önce yanlış hatırlamıyorsam. O süreçten önce Galatasaray'a teklif edilen oyunculardan bir tanesiydi. Tabii ilgilendi Galatasaray bu süreçte transferin son günlerinde ancak o hamle de gerçekleşmedi. Oyuncuyla kontrat uzatıldı ve Şampiyonlar Ligi listesine dahil edildi. E, Kostic ismi çok konuşuluyor. Bendeki bilgi de Galatasaray'ın dün iki transfer konusunda çok ısrarcı oldu. Bunlardan biri Rabiot, bir diğeri Kostic. Ancak bir yandan da tabii ki Arturo Melo ismi için de görüşmeler devam ediyordu. E, Kostic konusunda evet sakatlığı soru işaretleri bırakıyor. Ama oyuncu da Türkiye'ye gelmeye ikna olmuş değil. Ancak Galatasaray net şekilde Kostic ile ilgilendi. Bunu da ifade edebilirim. E, zaten daha önce hani bunları detaylandırmıştık. Dünkü plan Kostic, Rabiot bu transferleri tamamlamaktı. Hatta bir sol açık transferi tamamlamaktı. Kostic'le beraber Rabiot isimleri ilerlerken ama hani netleşmedi. İşte Kostic o kanatta kullanılacak oyunculardan biri ama hala vazgeçilmiş bir oyuncu değil. Onu da tekrar sizlere belirtmek istiyorum. Galatasaray on üç Eylül'de tamamlanacak Süper Lig transfer dönemine kadar iki oyuncu kadrosuna katmak istiyor ki mutlaka zaten bir kanat ve bir de e, orta saha transferi gerçekleştirmesi elzem ve gerekli. Devam edelim. Başka oyuncular. Mesela John Arias ismi neden olmadı? John Arias geçen yıl Galatasaray'ın istediği, devre arasında teklif yaptığı bir oyuncu. O dönem on milyon euro istenmişti. Galatasaray Kerem'in ayrılışı sonrası, Zaha'nın ayrılışı sonrası o kanat için ee, John Arias konusunda çok ciddi bir girişimde bulundu. Bendeki bilginin Galatasaray'ın teklifinin e, hani on milyon euroların üzerinde oldu. Ancak kulübün beklentisinin çok daha yüksek olduğu yönündeydi. Bugün ulaştığım bir bilgiyi de sizlerle paylaşayım. E, John Arias çok yetenekli bir oyuncu. Çok talibi var. Zaten hani daha önce Mayıs ayında çektiğim videoda söylediğim bir şey vardı. John Arias'ı takip eden kulüpler arasında e, İngiltere'den ekipler de var diye. E, Fluminense'de forma giyiyor John Arias ve Rusya'dan e, Fluminense transfer döneminde John Arias için yirmi milyon euroluk bir teklifi reddetmiş. Bugün edindiğim bilgiyi sizlerle paylaşayım. Yani yirmi milyon euroluk bir teklif dahi John Arias için Fluminense kulübünden kabul edilmemiş. O yüzden çok yüksek bedeldeki bir oyuncu, bunu da sizlerle paylaşabilirim ki Galatasaray teklifi de yirmi milyon euroya yakın değildi. Bendeki bilgi bu yönde. Neden peki John Arias'ın ayrılmasına da izin verilmiyor? Ee, John Arias hani o bölgenin e, en yetenekli oyuncularından bir tanesi. Bunun dışında iki bin yirmi beş yılında düzenlenecek Dünya Kulüpler Şampiyonası var bildiğiniz gibi. Fluminense orada oynayacağı için aynı nasıl bundan önce Richard Rios gündemdeyken söylediğim konu, e, kulübün asıl amacı orada oynattıktan sonra oyuncu parlayınca satmak, aynı konu Fluminense için geçerli. Fluminense iki bin yirmi beş e, Kulüpler Şampiyonası'nda mücadele edeceği için John Arias konusunda da böyle bir düşünceleri var. Rusya'dan gelen yirmi milyon euroluk teklifi reddetme sebepleri de bu. Geçelim Sergio Oliveira konusu.
Bendeki bilgiyi paylaşayım. Hani Yunanistan tarafından e, gelen bilgiler. Sergio Oliveira'nın Olympiakos'ta yaptığı sözleşmenin bedelinin yaklaşık bir buçuk milyon euro civarında olduğu yönünde. Tabii bu teyide muhtaç ama ilerleyen süreçte bunu da öğrendiğimde net rakamlarla sizlerle paylaşacağım. Ama Galatasaray e, transferde nasıl bir yol, yol haritası izledi? Bunu ilerleyen süreç gösterecek. Şu ana kadar kadronun zayıfladığı, Galatasaray'ın transferde e, attığı adımlardan doğru bir geri dönüş alıp almadığı konusunda bende de çok büyük soru işaretleri var. O yüzden yönetimin eleştirilmesi de son derece doğal. Devam edelim. Peki bu taktik konusu çok konuşuluyor. Mesela Jakobs ismi U E F A'ya dahil edildi. Geçtiğimiz günlerde sosyal medyada paylaşım yapmıştım. Edindiğim bilgi Galatasaray'da Jakobs'un biraz daha üçlü savunmaya dönüldüğünde sol stoper oynayacağı şekilde. Ama üçlü savunmaya ne zaman dönülecek? Önce bu konuyla çok kısaca başlayayım sizlere. Plan ve program. Ee, aslında takım antrenmanlar yapmaya başladıkça biraz daha netleşecek ama ben edindiğim bilgiler, yaptığım görüşmeler sonrasında oluşan tabloyu sizlere aktaracağım. Ee, şu an Icardi'nin dönüşü için dört haftalık süreç ki bunun iki haftası milli ara. iki haftası da tedaviyle devam edecek. Ondan sonraki dönüş, yani Fenerbahçe maçından önce dönmesi, hatta Fenerbahçe maçında sahada olmasını beklemediğimizi zaten ifade etmiştik. Ee, Icardi gelene kadar Galatasaray aynı oyun planıyla devam edecek. Şu anki görüntü bu. Tabii ki ilerleyen süreçte Osimhen, Icardi bu iki oyuncuyu da yedek bırakma ihtimali yok. Galatasaray çift santrafora geçecek. Ama ana plan şu an Osimhen'in tek forvet olarak başlaması. Zaman zaman Batshuayi ile beraber ikili oynaması. Galatasaray antrenmanlarda ve provalarda üçlü çalışacak ama bunun dışında şu an işleyen bir düzen var. O yüzden Galatasaray yine ilk lig karşılaşmasında tabii ki o sürece kadar durumu takip edeceğiz ama benim yaptığım görüşmeler sonrası üçlüye geçiş aniden değil yavaş yavaş yapılacak Galatasaray'da. Icardi Osimhen ikilisiyle o kadro sahada olacak ama yine de başlangıç için Osimhen tek forvet. Bunun dışındaysa Galatasaray yine o bahsettiğimiz dört üç üç düzeniyle sahaya çıkacak. Ee, yani bunu da not olarak sizlerle paylaşmış olayım ki Mertens'in oradaki görevi Icardi'yi tamamlamak. Yani e, ikinci bir forvet görevi görmekteydi. Şimdi Osimhen'in arkasında Mertens'i göreceğiz ancak kanatlar bölgesinde tabii ki çok büyük soru işareti var. Peki üçlü savunmaya geçildiği zaman nasıl olacak? Hemen ondan da sizlere bahsedeyim. Jakobs ismi Okan Hoca tarafından sol açıkta da kullanacak ama ana hedeflerden bir tanesi Jakobs'u sol stoper olarak üçlünün solunda kullanmakta. Stoper nasıl olacak peki derseniz, stoperde Davinson Sanchez liderliği ele alacak oyuncu. Victor Nelsson ve Abdülkerim Bardakçı arasında bir forma rekabeti yaşanacak ama sol stoperde şu an Okan Hoca'nın düşündüğü isimlerden bir tanesi Jakobs'tu. Bundan sizlere bahsedebilirim. Kaan Ayhan orada oynar mı oynamaz mı? Hemen onunla ilgili kısma geçeyim. Galatasaray'da Kaan Ayhan'ın en iyi performans gösterdiği nokta orta sahaydı. Hemen Bayern Münih, Manchester United maçları aklınıza gelmiştir. Bundan sonraki süreçte Torreira'nın yanında zaman zaman Kaan Ayhan'ı görme fırsatı bulacağız. Yani Torreira'nın yükünü hafifletmek için. Çünkü üç beş iki sistemi için düşünülen oyun içerisinde e, Torreira'nın yükünü hafifletmek, hatta o bahsettiğimiz üç beş ikinin kanatlarıyla beraber Torreira'nın yanında oynayan oyuncuların çok tempolu ve zaman zaman Torreira'yı destekleyecek oyuncular olması gerekiyor. Çünkü arkada oyuncu sayısı azalmış olduğu için e, fizik gücüyle beraber temposunda yüksek olması lazım. Kaan Ayhan en azından savunma yönünde kuvvetli ve Torreira ile iyi uyum gösteren bir ikili. Yani Galatasaray'da ana hedef burada Torreira Kaan Ayhan ikilisi. Kanatlara geçeyim hemen sizin için.
Kanatların birinde Barış Alper Yılmaz, bir diğerinde zaman zaman Jakobs, zaman zaman Jelert'i göreceğiz ama ana plan şu an bu şekilde. Geçelim bu ikilinin yanında orta sahada oynayacak diğer isim. Gabriel Sara'yı göreceğiz burada. Yani Kaan Ayhan, zaman zaman Kaan'ın yerine Kerem Demirbay, zaman zaman Berkan Kutlu ki Berkan orada bu sezon önemli bir görev üstlenecek. Çünkü bu bahsettiğim az önceki tempo konusunda Torreira'ya en çok yardımcı olacak oyunculardan biri kendisi. Orta saha transferi gelene kadar. Özellikle Avrupa kısmından bahsediyorum. Ee, bu bölgede Galatasaray'ın ana planı şu anda Kaan Ayhan, Torreira, zaman zaman o bölgede Sara'yı görme fırsatı bulacağız. Ancak bunun dışında da Galatasaray e, Kaan Ayhan oynamadığı dönemlerde Sara Torreira ikilisiyle çıkar mı derseniz orası henüz net değil. Okan Hoca'nın ana fikirlerinden bir tanesi Mertens'i bu oyun içerisinde olabildiğince fazla tutmak. on numara pozisyonu Galatasaray'da transfere ihtiyaç ve muhtaç bir bölge olarak değerlendirmiştik ama hocanın planlarından bahsedeyim. E, bu üç beş ikide kanatlarda Barış ve Jelert dememin sebebi Ziyech çok fazla kanatta düşünülmüyor. Onu net şekilde ifade edebilirim. Dörtlü oynanırken kanatta düşünülebilir ama Galatasaray'da ana planda Barış Alper bazen solda, Yunus sağda. Bazen Jakobs solda, Barış sağda. Bunların hepsini deneyerek görme fırsatı bulacağız. Ama ana planda Mertens ve Ziyech on numarada düşünülen oyuncular zaten Avrupa listesine dahil edildi. Okan Hoca'nın planı dahilinde zaman zaman orta sahada e, Torreira, Sara önlerinde, o beşli bahsettiğimiz orta sahada hemen biraz önde Mertens'le Ziyech'in değiştiğini göreceğiz. Zaman zamansa Kaan Ayhan, Torreira ve Sara üçlüsünü göreceğiz. Sara'yı da biraz daha ön bölgede göreceğiz Kaan'ın oynadığı dönemlerde. Okan Hoca'nın ana plan, düşünceler, tercihler benim yaptığım görüşmeler neticesinde biraz ortaya çıkan plan bu şekilde ama başlangıç yine Galatasaray'ın dörtlü, zaman zaman antrenmanlarla beraber oyunda e, üçlü savunmayla çift forvete geçişi ama İcardi sakatlığını tamamen atlatınca Galatasaray'da Osimhen'le beraber İcardi en uçta birlikte forma giyecek. Ama Galatasaray iki transfer daha yapacak. Ligde gelecek bu oyuncular tabii ki oyun formasyonunu, oyun şeklini Galatasaray'ın değiştirecek ama transfer açısından gerçekten de Galatasaray çok önemli bir mesafe kat edebildi mi? Olumlu mesafe kat edebildi mi derseniz bence kadro birçok yönden zayıfladı. Bunu da ifade etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, videonun sonuna geliyoruz. Son bilgileri sizlerle paylaştım. Bir kez daha tekrar etmiş olayım. Hani Kostic isminden vazgeçilmiş değil. Galatasaray'da hala gündemde. Rabiot ile görüşmeler sürüyor. Bunun dışında İngiltere Premier Ligi'nde Chelsea kulübüne dikkat çekmiştim ama Chelsea dışında farklı takımlarda oynayan oyuncuların da teklif edildiğini söylemiştim. Ee, Galatasaray bu konuda on üçüne kadar bazı görüşmeler gerçekleştiriyor. Goretzka konusu gündeme geldiğinde hani muhabir arkadaşlarım Rabiot'u zaten Ertan, Goretzka'yı da Erinç söylemişti. Bu iki oyuncuyla ilgili de Galatasaray görüşmelerini sürdürdü. Kolay bir transfer mi? Değil. Ancak tabii ki sonuçta gelip gelmediğine bakar herkes. Osimhen kadroya katıldıysa başarılı bir transferdir. Rabiot transfer edilemediyse başarısız bir girişim olarak e, not alınabilir. Oyuncunun tercihini buradan yana kullanmaması, o zaman oyuncuyla hiç iletişime geçmemek gerekiyor. E, doğru olan şu anki Galatasaray'ın durumunu değerlendirmek. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Galatasaray'ın kaç transfere ihtiyacı var? Özellikle bu üç beş iki sisteminde Sizin orta saha tercihleriniz nasıl olur ve Galatasaray transfer dönemini nasıl tamamladı? Yorumlar bölümünde paylaşırsanız hani ben de e, yani bu tartışmayı, bu fikir teatrisini çok merak ediyorum. Bakalım nasıl fikirler çıkacak. Sizin de yorumlarınız benim için orada çok önemli. Videonun sonuna geliyoruz ama kapatmadan önce klasik hatırlatmayı yapmak istiyorum. Lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kutlu Akpınar YouTube kanalına abone olun. Galatasaray'dan haberiniz olsun.